Ümmü Varaka radıyallahu anh şehitlik isteyen, cihat etmek isteyen bir hanım sahabeydi. Bedir Savaşı için hazırlıklar yapılırken, ordu savaşa hazırlanırken Peygamber Efendimizin huzuruna geliyor ve diyor ki: Ey Allah'ın Resulü, izin verirsen ben de harbe katılmak istiyorum. Orada savaşa yardımcı olur, işte yaralıların yaralarını falan sararım. Allah nasip ederse bana da şehitlik nasip olur belki diyor. Ama Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'nda hiçbir kadının savaşa katılmasına izin vermediği gibi Ümmü Varaka'nın da katılmasına izin vermiyor. Ama şöyle bir müjde veriyor Peygamber Efendimiz Ümmü Varaka radıyallahu anh'a. Sana şehitlik nasip olacak diyor. Ve ondan sonra her gördüğünde de Peygamber Efendimiz ona şehide olarak, şehide ismiyle hitap ediyor. Ümmü Varaka radıyallahu anh İslamiyet'i bilen, bilgili, İslamiyet'i yaşamaya çalışan, aile halkına da yardımcı olan, İslamiyet üzerine yaşamaya gayret gösteren bir hanım sahabeydi. İki tane de kölesi vardı. Biri erkek, biri kadın. Bir vasiyeti vardı. Öldükten sonra ikisinin de hürriyetlerine kavuşturulmasını vasiyet etmişti. Bu köleler de bu vasiyetin üzerine hırsa kapılıyorlar. Şeytanın da teşvikiyle Ümmü Varaka'yı şehit ediyorlar. Bu haberi Hazreti Ömer alır almaz, ki bu olay Hazreti Ömer hilafeti zamanında oluyor. Bu haberi alır almaz Resulullah doğru söyledi diyor. Şehadetin gerçekleştiğini anlıyor ve suçluların derhal yakalatılmasını emrediyor. Suçlular yakalandıktan sonra da idam cezasıyla cezalarını çekiyorlar. Ve bu iki köle Medine'de idam edilen ilk kişilerdir. İlk iki kişidir. Sonrasında zaman zaman Hazreti Ömer yanındaki kişilere diyor ki hadi kalkın şehidimizi bir mezarını ziyaret edelim diyor. Allah onlardan razı olsun. Dün Nevşehir'de 2 sene önce şehit edilen İdris Öksüz'ün Mevlid-i Şerifleri varmış işte. Arkadaşımla ziyaretlerine gittik ailesine. Ailesi o kadar iyiler ki, o kadar tevekkül ehli, imanları o kadar sağlam ki elhamdülillah. Gördüğüm kadarıyla hiç ağızlarından isyan eden bir kelime çıkmadı ve gözlerinin içi gülüyordu. Ne güzel, aslan gibi bir evlat yetiştirmişler, vatana, millete hayırlı bir evlat yetiştirmişler ve şehit olmuş.
Bu İdris Öksöz kardeşimizin de hakkında videoda çekilmiş. YouTube'dan da bakabilirsiniz. Tabuta Sığmayanlar İdris Öksöz diye. Oradan da izleyebilirsiniz. Rabbim şehadetini kabul eylesin. Onları, ailesini cennetinde kavuştursun, bir araya getirsin inşallah. Onlara minnetlerimizi sunduk. Taziye verdik. Mevlidlerine katıldık. Biliyoruz ki biz bu topraklar üzerinde rahat, huzurlu yaşayabiliyorsak, onlar orada görevlerinin başında oldukları için onlara minnet duyuyoruz. Ve biliyoruz ki ecdadımızın çoğu bu toprakların altında, üstünden çok toprağın altında yatıyor. Bunun da farkındayız. Bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Rabbim canı gönülden isteyen herkese şehitlik, bizlere de şehit olarak ölmeyi, vefat etmeyi nasip eylesin. Amin. Haydi Allah'a emanet olun.
Tabutumdan al kan akar, cümle alem bana bakar. Genç ölümüm yürekler yakar, dayan sevdiğim dayan. Eller bana ağlamaz be annem, kara yazma bağlamaz. Bir sevdiğim bir de güzel annem, buna yürek dayanmaz.